Ben çocukluk yıllarımdan beri ülkücü hareketin içerisindeyim. İki tane genel başkanım oldu. Birisi Başbuğ Alparslan Türkeş. O da devletin zor anlarında devletin yanında olmuştur. Devlet Bey de Allah uzun ömürler versin. Duygulandım. Allah uzun ömürler versin. Devlet Bey de bugün bu ülkenin bekası için, dün bizi kabul etmeyen partiyle beraber hareket ediyoruz. Ama şuna ben inanıyorum. Cumhurbaşkanı da daha önceki kimlerle yoldaşlık yaptığını öğrendi. Bunları diskalifiye etmeye başladı. Ülkücü hareket her zaman devletin bekasının yanında olmuştur. Sonuna kadar da olacaktır. Türk milliyetçiliği, bakın Peygamber Efendimizin bile bir sözü var. Kişi kalbini sevmekle kanamaz. Biz Türk İslam sentezini savunuyoruz. Biz Türk İslam sentezini savunuyoruz. Türklük gurur ve şuuru, İslam ahlak fazileti diyoruz. Her zaman onun yanında dururuz. Ülkesini seven herkesin yanında oluruz. Ülkesini sevmeyen